Biri mi var senin yanında?
Mehmetler'deyim şu an.
Mehmetler'desin.
Babayı kaybedince her şey alt üst oldu. Bir anda evin tek erkeği oluverdim. Ağlayamadım bile.
Babasızlık zor şey bilirim.
Öyle mi? Başın sağ olsun.
Yok, benimki yaşıyor. Da benim için öldü gibi bir şey. Ya da bilmiyorum, ben onun için öldüm belki.
Bazen üzülüyorum ama o kadıncağızı görünce dün aferin benim oğluma dedim. Hayırlı bir iş yapıyor demek ki. Sen dualarını eksik etme. Hep dua et.
Dua etmekten başka ne yapabiliyoruz ki zaten?
Yapılması gereken her şey yapılıyor Leyla'cığım. Hem ben inanıyorum. Mehmet Bey bulacak Kerem'i.
Kayıp. Yeni gününde yeni bölümüyle Cumartesi akşamı Kanal D'de.